Nerede?
Aynı zamanda başka şeyler düşünce.
Ben abone olamıyorum ama bende de bit var. Doğum günü kutlu olsun. Abi doğum günüm değil. Değil doğum günüm. Kimliği göstereceğim en sonunda ya.
Aa, Avengers'ta
Can, birinin numarasını bulmanı istesem yardım edebilir misin bana?
Sana bu saç mükemmel oldu.
Tanık olabilecek mi?
Kendini buldum yemin ederim.
Ya, Engin.
Ederim.
Arsız galiba, emin değilim.
Dur Canberk'i kaydırayım biraz.
Var bende numarası.
Ben de seni kaydıracağım.
Hoş geldin Poyraz.
Kim istiyor bilmiyorum da.
TC'mi veremem. Instagram'ım kapatılıyor.
Yok.
Bacağına oturuyor doğru.
Genişlettiler.
Herkes müsaitse devam edelim.
Bu ne?
Yok.
Aç.
Mutlu yıllar Burak. Mutlu yıl.
Bu ne amına koyayım?
Ben çağırırım.
Ya sus ama.
Erkin zannettim. Yemin ediyorum Erkin zannettim.
Avengers teaser izliyoruz.
Şöyle bir şey var. <coughs> Devam edelim.
Baran bu ne amına koyayım? Arasam bulamam böyle bir şey.
Dolayı da özür dilerim herkese. Mikrofonda bir sıkıntı çıktı.
Ne oluyor mu?
Arkama geç.
Canberk sen geçsin.
Travmalarım.
Ege.
Travmalarınız buradan mı baş gösterdi?
Aklıma geldi.
Canberk.
Kusura bakma.
O derin düşünüyordu.
Canberk.
O zaman <coughs> en son söz hakkı kimdeydi hatırlamıyorum ama ilk önce
Derin düşünüyordu.
Umut'taydı efendim.
Ne yapıyoruz?
Tamam Umut Bey devam etsin o zaman.
Hangisi?
Ne konuşuyorduk?
Şey konusu hakkında. Kaçırma olayı ya şey olayları bir özet geçiyordunuz en son.
Ha işte.
Ben uyuyakaldım.
Evet.
Atreus 1000 bit yollamış. Doğum günü kutlu olsun abi.
Sonra benim kaçırma olayım gerçekleşiyor.
Hayır bugün senin doğum günün. Ya yemin ediyorum değil ya.
Ona bunu yapanın rızasızlık olduğuna dair bir fikri yok. Çünkü zaten gizli bir şekilde bunu yapıyor.
Atreus teşekkür ederim.
Daha sonra kaçırıldıktan sonra bana söylediği işte ispitleme veya
Ağlayacağım.
Evet,
beni sinişlemenin sonucunda böyle bir şey yaptığını söylüyor kendisi. Daha sonra ihbar da atıyor ve kimliği öyle ifşa oluyor.
Evet,
O şekilde.
Hayır.
Zaten kendisi.
Hayır.
Peki size ara sırasında konuştuğunuz bir olay vardı. Onları da söyleyebilirsiniz.
Aa, size şeyi göstereyim mi?
Ama.
Kimlik fotoğrafımı göstereyim mi?
Mahmut beni tehdit etti mi?
Ya o var mesela, şey var. Hedef göstererek kaçırılmanızı söylemiş.
Evet, bana şey, ben o zaman şeyi açıklayayım, ondan sonra hedef göstermeyi Umut doktorumu bırakayım ben. Mahmut Bey'in yanında, Mahmut memurumun yanında ben onları kurtardığımda dağdan inip hastaneye götürürken davandan vazgeç. Bence senin için de iyi olmaz. Hayatını seviyorsan vazgeç. Tehditler savurdu.
Ne oluyor?
Yanında memur vardı, Mahmut memurum vardı, onu da duydu bu şekilde.
Yalan.
Yalan.
Nasıl yalan?
Hayatını seviyorsan vazgeç falan demedim.
Berk'in doğum günü kutlu olsun Burak abi.
Bence aramızda çözmüş olalım.
Her zaman yanındayız, seviyorsun. Eyvallah Berk'in, yemin ediyorum doğum günüm değil bak. Kur'an çarpsın.
Atış sesleri geliyor.
Baran 2 lira yollamış. Doğum günü kutlu olsun Burak'cığım. Kur'an çarpsın doğum günüm değil bak. Yemin ediyorum ki.
Evet.
Allah.
Maşallah. Kutlamalar başladı galiba.
Hakim Bey, dışarıda arabam vardı. Eğer yapanı bulursam öldürebilir miyim?
Yok,
Konumuz değil abi.
Yok, polisin görevini ambulanslar yapar ya. EMS'ler halleder Erdal Bey.
Belki
doktor beyler şey yap.
Doktor beyler buyurun hemen dışarı.
Teşekkür ediyorum.
Yine de aracımı bir kontrol
Bir saniye.
Hemen suçluları bir kelepçeleyelim, teaserlayalım.
Bir saniye, Bir saniye bir şey diyebilir misin?
Ne boş yaptınız be.
Bir saniye, Bu nasıl bir üslup?
Bir saniye.
Bir şey diyeceğim. İki tarafa da Vay amına durumunda kalacağım.
Tanığım Cenk Mazoğlu.
Hakim sinirlendi. Lodisea 50 bit yollamış.
Ne tanık mesela?
Doğum günü kutlu olsun. Abi Kur'an bak
Tanık değil.
Değilim, yok.
nimet çarpsın.
Ben izleyiciyim sadece.
ya.
Haberiniz olsun.
Ama
söyleyeyim.
Artık doğum günün 16 Mayıs abi.
tamam, işte şu anda davanın işleyişini bozuluyor.
Adını falan da değiştirdik, haberin olsun. Ne olmuş adım?
Haklısınız Hakim Bey, özür dilerim.
Cenk Bey lütfen dikkat edin.
Özür dilerim.
Yok, çıkarmam. Yaparsa çıkaracağız. Şöyle bir şey var. Ne diyorduk en son?
Abdülcabbar.
Size miydi?
Beni tehdit etmem.
Rıza Bey. Yok, Rıza Bey bir şey söyledi. Yalan söylüyor dedi en son.
İşte canıyla falan hiçbir şekilde tehdit etmedim. Bence şikayetçi olma, konu burada kapansın.
Lacroix 100 bit yollamış. Doğum günü dediysek doğum günü
Dedim sadece, herhangi bir tehdit yok yani.
Ya Mahmut Bey'e zaten ulaşabilsem onları doğrulatacağım ama kendisi benim uykusunda şu anda herhalde.
DGKO demiş. Anzurus 400 bit. Abi ne oluyor? Hakikaten bak doğum günüm olduğuna inanmayacaksınız.
Olabilir.
Doğrultamıyorum. Peki Felix burada mı?
Doğum günü diyorsak doğum günü yalan mı söyleyeceğim?
Ben davaya girmeden önce aradım.
Anzurus yemin ediyorum ya.
Tekrar
Bir şey ekleyebilirim. Felix'e de aramız iyi.
Kua 100 bit yollamış.
En son tedavinin, aracımın tedavisini falan bakımlarını yaptı.
Ya çek bu ne abi? Banlayın şu kalp atanları demiş. Batuhan 3 lira yollamış. Doğum günü bahane.
Yani sıkıntı yok aramızda. Canberk'e de sorabilirsiniz.
Donate'ler şahane.
Onun çalışan olur kendisi.
Aman.
Yok zaten sıkıntı orada değil.
Amanın.
Sıkıntı şey yani tanıklık yapabileceği şeyler konusunda ulaşmak istiyordum ben.
Amanın.
Ona da herhangi bir tehditim olmadı yani, onu söylemek istiyorum.
Aha. Yani ama tehdit etmediğinizi söylediniz ama kaçırmışsınız.
Abi o zaman bunun vakti geldi ya.
Yani çok çelişken bir durum ama devam edelim.
Felix'i kaçırmadım yok.
Söylediler.
Mutlu senelere birlikte.
Onun hakkında da yorumlarını rica edeceğim kendilerinden.
Bütün seneler bizim olsun abi. Bütün günler bizim olsun.
Ve başlayabiliriz.
Ama Kur'an nimet çarpsın ki 16 Mayıs değil.
Benim son zamanlarda kaçırılmam çok arttı ve bu hastane önünde hani 3-4 kişi veya daha fazla kişi varken sadece benim gömleğimin renginden söylenip aracı binmem tarafından hani hep bu şekilde kaçırıldım.
O kimliğin kullanım tarihi geçti mi? Nasıl ya? Let's do this. Yemin ediyorum doğum günüm değil ya.
Kasti olarak yapılmış bir şey olduğunu düşünüyorum. O kadar insan varken neden bir doktor ve görev başında bir doktor?
Bunun geçti mi?
Ben bunu sormak istiyorum.
<laughs> Bir dakika.
Cevaplamam mı gerekiyor?
Yani şey yok, hayır. Şey sormak istiyorum. Yani bana söylediğiniz şuydu: hep aynı ses tonu ve hep aynı maskeleri ve hep aynı şekilde kaçırıldığını söylediniz bana.
O 2000 doğumlu değilim ben.
Ve şöyle bir şey var.
96 doğumluyum.
Bundan önceki durumda da hiçbir zaman yani uzun bir süre hastaneden hiçbir sağlık çalışanı da kaçırılmadığını söylendi bana.
Değil.
Peki bu durumlar olduktan sonra neden kaçırıldı hakkında bir yorumunuz var mıdır Rıza abi?
Teşekkür ediyorum abi birthday beatlerin için.
Yoktur.
Artık 2000.
Vardır aslında, pardon.
Sen 18'e daha yeni girdin.
Öyle.
Şevket Bey anoskopiydi galiba tedaviniz. Tam doğru hatırlamıyorum.
Evet.
Bu olay yaşandıktan sonra birkaç tane daha bu olayı zorla tecrübe etmiş kişiyle tanıştım. Kendilerine ulaşmaya çalıştım ama buralarda değillermiş. İsmini verebilirim ama gizli kalmasını istiyordu.
Yazık kafana.
İsterseniz yanınıza gelip söyleyeyim. Kendisini aradım ama
Tamam.
Abi saçım maçım gitti bak, yemin ediyorum doğum günüm değil ya.
ulaşamadık. Söyleyeyim mi?
Söyleyin. Size kalmış.
Söyleyelim.
Gelebilirsiniz.
Kur'an çarpsın.
Maşallah.
2000'li değilim ayrıca. Kafasıyla teşekkür eder. Ne konuşuyorlar acaba?
Allah Allah.
Baran.
Hiç.
Lan Yasuoka kimliği kullanmak takarlar kelepçeyi. Abi cidden mi?
Çekirdek versene bana. Çekirdek ver.
Ha baksana.
Bana da ver.
Şey yan
Ah. Ver. Ah. Hani sesini duyamıyoruz Tahsin.
Neredeyim ya?
Ya Vuslat yemin ediyorum ki doğum günüm değil ya.
Değil, teyze, teyze.
Ben
Onun primini yapardım ben ya.
Teyze de bakayım. Teyze de gibi, teyze gibi. He teyze aynen öyle.
Eyvallah.
Çekirdek yiyorlar.
Artu'nun numarasını versene bana.
He aynen öyle. Teyze der gibi teyze de. He, de fark etmez teyze.
Şimdi
Abi niye gözükmüyor bu?
Burada Sebo Bey'in ifadesine başvuracağız. Kendisi yeni aramıza teşrif etti. O olayları, o şey işte motorun neydi, tekmelenip yere düşmesi olayında kendisi aktif rol üstleniyordu. Buraya gelip konuşabilirse ön tarafa daha iyi.
Vay amını marjinal doğum günü kutlu olsun Abdülcebbar abi.
Alamamışım Tahsin.
3 o kalp
Ne?
Yanlış
pardon. O kimlik geçersiz bu arada, gönderiyorum yenisini yarın.
Şey olayları biraz bir anlatabilir misiniz oradaki şey
Almışım,
16.05 yazmıyor.
Motorda tekmeleyip düşmeniz, daha sonra uygulanan belki
Instagram'ım olsaydı Instagram'da paylaşırdım da. Vuslat seninki de gitti değil mi?
göstermeniz konusunda yani orada neler oldu bize biraz özet geçebilirsiniz, iyi olur.
Az daha versene.
Yani galiba o gün en başından beri yoktum ama Rıza'yla Tahsin'di galiba. Hastaneye gelmişti. Tedavi için, tedaviden çıktıktan sonra Rıza Umut'un motorunu çalmaya kalkıştı. Çaldı da. Bir süre gittikten sonra geri döndü. Ve bana vurdu motorla.
Gitti abi, bulalım onları.
Ve daha sonra bu olayın yanlışlıkla olduğunu Twitter üzerinden ve daha sonra Umut onu yakaladıktan sonra hastanede bir kez daha özür diledi.
Ama yarrağı yemiş zaten.
Sizden değil mi?
Evet.
Tamam.
Yani ben de bu olay ardından zaten şikayetimi geri çekmiştim özür dilediği için ve yanlışlıkla olduğu için.
Umut senin gitti mi lan?
Tamam.
Yani bu konu hakkında bildiğim tek şey bu açıkçası, yani motoru.
Şey durumunda orada mıydınız? Yani yanlış bilmiyorsam taser olayında da orada mıydınız? Onu sormak
Evet, oradaydım.
Peki isnat edilen küfürleri duydunuz mu?
Yani taser olayı dışarıda olduğu için pek dışarıdaki şeyleri bilmiyorum ama içeriye geldiğinde bir küfürleşmeler oldu ufak.
Abi bu kapatma olaylarında galiba bir muhatap bulamıyoruz ya.
Yumruğu gördünüz mü Ali Hanım'ın attığı? Öyle bir durum varmış herhalde.
Ha, yok. O olaylar olduysa dışarıda olmuştu.
Yani kim yaptı, kim ne etti falan filan.
Ben içerideydim o zaman. Tedavi oluyordum.
Türkiye ofisleri olmadığı için
Aha. Ama iki tarafta birbirine küfür ediyorlar mıydı?
alamıyoruz isim isim.
Yani içeride, yani acilde ediyorlardı.
Çok güzel bir durum.
İki tarafta birbirine karşılalar küfür ediyordu yanlış anlamadım.
Yani evet.
Yanlış demediysem, anlamadıysam tamam.
Evet.
Bunun dışında söyleyebileceğiniz bir şey var mı iki tarafla da ilgili?
Neye kuva?
Yani başka bir bilgim yok benim.
Hakimim.
Efendim.
Şunu sorabilir misiniz?
Artun Bey geldi bu arada, haberiniz olsun.
Çok rica etsem.
Tamam. Soracağım.
Sebo'ya tekme attıktan sonra Sebo hastanenin önünde düştü. O sırada tekrar dönüp geldiğinde ne şekilde özür dilediğini Sebo Bey'e tekrardan sorabilir misiniz? Çok rica etsem. Çünkü orada
Kuva 100 bit
Ha, evet.
farklı bir tabir vardı.
yollamış, bir roman yazmış bize.
Zaten Twitter'da da yazdı.
Tamam.
Hedef sen değildin. Bu yüzden özür dilerim gibisinden bir şey yazmıştı.
Evet.
Abi oha chat.
Ha, hedef sen değilsin. Söylemişti zaten bu durumu.
Jilet ne abi, yok böyle bir şey kesin.
Evet. Zaten daha önceden içeriye geldiğinde hedefin kim olduğunu kendisi kendi
Anladım.
Hayır.
ağzıyla söylemişti. Rıza Bey.
Söylemişti zaten.
Hı hı.
Peki o zaman şöyle bir duruma
Hayır Kuva, ben bunu okumam.
parmak basmak istiyorum. Şevket Bey'i kaçırdıktan sonra Şevket Bey bir daha kaçırılmadığını söyledi.
Ben bunu okumam, hayır.
Ama Aliye hanımefendi ile Umut Bey ya yanlış bilmiyorsam ya 3 herkes ya da 2 herkes kaçırıldılar.
Sen bizim başımızı belaya koyacaksın.
Doğru mu? Bu durumdan sonra.
Evet efendim.
Doğru.
Evet, Umut'un bir kez kaçırıldığı gözümün önünde oldu zaten, hastane önünde.
Doğru.
Dernek yeni korumalar lazım ya.
Peki gözünüzün önünde oldu dediniz, doğru mu?
Hı hı.
Umut.
Evet.
Kaçıran kişinin bir eşkalini vermesini gerekseniz işte ne giyiyordu, nasıl bir davranıştaydı, bunu
Hamdolsun inşallah.
Yani siyah maskeliydi, yani sadece bunu söyleyebilirim.
bir söyleyebilir misin?
Zaten ondan sonra kaçırdıktan bir 5-10 dakika sonra Umut
Hiçbir şey söyledi mi? Bir şey söyledi mi? Duydunuz mu?
yok. Direkt Umut'u aracı aldı diye hatırlıyorum ben. Zaten ondan sonra hatırlamıyorum tam olarak.
Hiçbir şey söylemedi mi? Tamam, onu da soralım.
Aynen. Yani Umut ondan sonra zaten kaçırıldıktan 5-10 dakika sonra kendisi yürüyerek geri hastaneye geldi olaydan sonra.
Sosyal RP yapayım.
Anladım.
Instagram'ımı açtırma RP'si.
Soyulmuş bir şekilde.
Umut Bey kaçırırken hiçbir şey söylemedi size kaçıran kişi.
Aa, telefonuma bir mail geldi. Selam Burak.
Yok, söyledi.
Sanırım hesabınız
Ne dedi?
Gömleğimin mavi renkte olduğu için çalışırken
kapatılmış. Vay be abi, helal olsun. Nasıl anladınız?
Evet.
işte benim gömleğimin rengini söyleyip aracı alabilir miyim tarzı.
Hayır.
Anladım. Yapan kişinin o zaman bir öç duygusuyla hareket ettiğini söyleyebilir miyiz?
Sherlocklandık.
Tabii ki.
Tamam.
Selam Burak, bir duyum aldık da Instagram hesabı kapatılmış sanırım.
Daha önceden hiçbir şey durumu mevcut muydu? Tehdit edilme durumunuz Ali hanımefendi ve Umut beyefendiye soruyorum.
Abi kapattınız Instagram'ı, bir açın. Yok, o departmanımız çalışmıyor ya, korona var.
Ben şöyle söyleyeyim, bu olaylardan önce sadece bir kere alıkonuldum. O da yine bir tedavi yüzünden kaçılıp bir arkadaşını tedavi ettirmek istemişti birisi.
Kapattınız abi. Yok abi, korona var be.
Sadece o oldu.
Onun dışında yani öyle 2 gün içinde 3 kere 3 gün içinde
O da çok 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 önce. Onun dışında hiçbir şey olmadı.
Ya reis biraz susar mısın?
üst üste kaçırıldığınız bir şey olmadı değil
Yok yok yok,
İzleyelim ne olur.
mi?
imkansız.
Tamam.
Efendim ben de aynı şekilde bir haftadır ATT'yim bu şehirde. Bir haftadır da sınırsız olarak görevdeyim efendim uzun
Tamam şey yap. Ya
Evet.
sürelerle. Hiçbir şekilde tehdit edilmedim ve hiçbir şekilde kaçırılmamıştım. Rıza Tezey'in olayından sonra kaçırmalarım başlandı ve soyulmaya başlandım efendim.
buna gerçekten sinirlendim ve böyle yapacağım.
Efendim.
Tamam. Burada sıkıntı yok.
Efendim Destina.
Artun Bey'i alabilir miyim? Siz gidebilirsiniz size bu
Efendim Destinacığım.
yerinize. Artun Bey bu burada şey
Bundan sonra böyle konuşacağım.
Aleykümselam Onurcan.
duyma
Ooh, babe hoodie, getting that check in the Benz lately. What? Working on my shit, about to get it. What?
Tankut komiser tarafından tekme, motordan tekme atılarak etkisiz hale getirildim.
Ne kadar sinirlendiğimi siz düşünün.
Evet.
Yok, Tankut komiserden herhangi...
Tekme bir şey diyeceğim. Tekme mi atıldı?
Evet, kaçıyordum ve Tankut komiserden herhangi bir şekilde şikayetçi değilim. Bence gerekli bir müdahaleydi.
Evet.
Neyse. Ardından hastaneye getirildim. Hastaneye getirildiğim esnada dizim kötü durumdaydı, yürüyemiyordum. Bu sebepten bir tedavi gerçekleştirildi.
Evet.
Tedavilerimin bitmesinin ardından
Ne?
yatağa kelepçelendim doktorlar tarafından.
Servan'dan Koa'ya bir şey geldi. Ben bunu okuyamam iki arkadaş arasında.
Ardından Şevket Bey tarafından zorla anaskopi tedavisine maruz bırakıldım.
Nokta nokta Koa Discord sohbeti.
Polisler herhalde tedavinin gerekli olduğunu düşündüğünden dolayı herhangi bir şekilde müdahale
Ne?
Zorla anoskopi yapmışlar çocuğa.
etmediler. Ben bilincim açık olmasına rağmen tedavinin yapılmasını sağlamaya rağmen
Aa, buna da mı götten girmişler?
Bir de kelepçelemişler yatağa.
böyle bir olay gerçekleşti.
Aa!
Tankut komiserin olayla herhangi bir alakası yok. Kendisi olay esnasında dışarıdaydı.
Aa! Aa!
Bu şekilde.
Çocuğa da götten
Ayrıca
Hakim Bey,
girmişler.
Tamam.
itiraz edebilir miyim bir şeye?
duyduğum şey şu.
Bir saniye. Bir saniye.
Şu an bakabilir miyim acaba?
Vah!
Evet, bir saniye.
Tecavüzcü. Neyse.
Ne?
Hakim Bey duydunuz dedi.
Bir saniye.
Duydunuz, tecavüzcü dedi.
Öyle bir ya tecavüzcü evet yapsası.
Neyse. Kusura bakmayın, olaya biraz sinirliyim.
Tamam.
Kendisi bu işlemi gerçekleştirirken aynı zamanda içeriye bazı şeyler de anlattı.
Götçü bu, ağır götçü.
Bir doktorun sanırsam söylediğine göre ağzıyla çektiğini söylendi.
Sakın doktor tedavi olmuyoruz Rambo ha.
Bana kalırsa bu cinsel istismardır.
Yok yok, aman aman
Götümüz elden
Bu
aman.
gider. Ben sana söyleyeyim.
benim düşünceme kalacak bir olay değil.
Peki neden dava açmadınız?
Fakat dava normal şartlarda açılacak fakat uzlaşmaya gidilmesi istendi. Rıza abiyle aynı zamanda dava açılacak.
Evet.
Uzlaşmaya gidilmesi istenmesinin ardından ben olayı pek takip etmeyi bıraktım.
Anzurus teşekkür ediyorum. Bakacağım şimdi.
Rıza abi ve Avukat Bey olayla ilgilenecektir diye tahmin etmiştim.
Olay alevlendi.
Şu an olaylar hala bir bilgim yok ne olduğuna dair en son.
Hı hı. Tamam.
Evet.
Yani şöyle bir şey var. Uzlaşma sağlanamamış Rıza Bey'le konuştuğum üzere.
Size buradan ifade edeyim. Eğer avukat bulamıyorsunuz ya da uzlaşmanın olmasını istemiyorsanız direkt polisler aracılığıyla bana dilekçe gönderirseniz ben işleminizi alacağımı söyleyeceğim.
Tamamdır.
Fakat buradaki
Ben hastaneye asla gitmem Destina, haberin olsun.
Güzel oldu. Tamam.
Hakim Bey bir şey itiraz edebilir miyim?
Söyleyebilirsiniz.
Öncelikle bana dedi tecavüzcü kelimesinden çok rahatsız oldum. Bunu bildireyim. Sizin karşınızda bir de aynen Adalet Sarayı'nın içerisinde demesi. Şöyle bir şey var. Benim üzerimde kelepçe var. Şu anda bu kelepçe bana 2-3 gün önce verildi. Artun'dan daha önce. Artun'a yaptığım müdahalede kesinlikle yanında başka kelepçe üzerinde olan doktor yoktu. Az önce kendisinin kelepçelendiğini itiraf etti. Hiçbir doktor yoksa, hiçbir doktor kelepçeleyecek kimse yoksa o kelepçeyi kim attı o zaman polisten hariç? Bunu sormak istiyorum kendisine.
Komiser beni dışarıda bekliyordu. Herhangi bir şekilde polislerin olayla alakası yok.
Şöyle bir şey var. Kelepçe olayı doğru olmasa bile uygulanan bir müdahale var ve bunun olduğunu onaylıyor musunuz?
Evet onaylıyorum. Bilinci açıktı, kalkabilecekti. Durumu iyiydi. Kendisine de bunu belirtmiştim. Durumun iyi, kalkabilirsin. Kendisi yattı.
Tedavinin uygulanmamasını 4-5 defa söyledim. Uygulanmasını istemediğimi defalarca kez belirttim. Fakat yatağa kelepçeli olduğundan ötürü herhangi bir şekilde kalkamadım. Zorla tutuldum. Aynı zamanda aşkında kelepçelemek yetmedi herhalde. Ayakkabı bağcıklarımı falan çözüp bir de ayaklarımı yatağa falan bağladı.
Ya olamaz ya.
yani,
Bunlar nedir bunlar ya?
Ya bunlar ne yapıyor? Fantezi mi bu?
Kelepçeyi bize kelepçelemedik. Kesinlikle buna itiraz ediyorum. Üstelik ben ayakkabılarından şey bağlamadım. Ayakkabılarını çözüp çıkarıp ayakkabılarını bağladım yatağa.
Bir şey ekleyebilir miyim hakim Bey?
Hastaneye bak.
Hastanede sikiş dönüyor ya.
O kelepçeyle alakalı bir şey söyleyecek.
Yok.
Kelepçeyi de kimse.
Konu seninle alakalı değil.
İt biraz daha it.
Yani yatağa
Yani şöyle ya kelepçe olayı değil.
Ben
önemli olan burada kelepçenin kelepçelenmemesi.
Ama sakın izleme öyle film.
Böyle sikişi filmde bile izlemedim.
Dışında gerçekleşmesi ve hasta izin vermediği ifade ediyor. Doğru mu?
Düşman götüne bu nedir ya?
Olumlu.
Cidden düşman götüne Allah'ım.
Bunu onaylatabileceğimiz biri var mı? Artin Bey.
Tedavinin izin dışında gerçekleştiğini herhalde Tankut komiserim onaylayabilir.
Dışarıda değil miydi?
Bağırışlarımı duymuş olması lazım çünkü gerçekten yapılan müdahale esnasında bilincim açıktı. Herhangi bir şekilde ağrı kesici uygulanmamıştı. Herhangi bir ağrı kesici uygulanmamıştı ve de hani acıdan gerçekten bağırdım hatırlıyorum. Tankut komiserim belki bunu duymuş olabilir.
Ya zaten şöyle bir şey de var. Dur aklıma yeni geldi benim söylemeye. Siz bilinci açıkken niye müdahale yapıyorsunuz hastalara, sorabilir miyim onu?
Amına kodum Tankut'a boş boş şeyde takılırsın, davada uyursun.
Uygulayarak yapıyoruz.
Aynen öyle.
Herhangi bir şekilde lokal anestezi uygulanmadı.
O zaman
Lokal anestezi uygulandı bu arada.
Aa bot geldi mi?
Uygulanmadı.
Oh be.
Benden daha iyi mi?
Adım gibi eminim abi, uygulanmadı.
Tıpçı mısın? Benden daha mı iyi?
Tamam
Bir saniye, bir saniye. Karşılıklı şeyler yapmayalım. Lütfen, yoksa ikinizi de dışarı almak zorunda kalacağım. Şimdi şöyle bir şey var.
İki kere bunun hasta ve daha bana Rıza Bey'in de söylediği iki tane daha hasta var. Benim de isim saklı kalacak.
Tamam tamam, Nightbot'a çok gitmeyin bak yine küser gider.
İzinsiz müdahale edildiğini söylüyor İkisi de.
Üzmeyin Nightbot'u.
Ay, iki daha.
Ya bu ayrı bir davanın konusu ama hafifletici sebep olarak sayılabilir davada.
Doktorlar ne yapıyor? Ben inanamadım Destina, aynen.
Bunu da söyleyebilirim. Efendim.
Haklısın Ege.
Rica ediyorum kaçırma düşünüyorum.
Çekirdek ister misin?
İşini uzatacak. Ben de zaten o yüzden bu da iki davayı ayırmayı teklif edecektim kendilerine. Dilekçe açarlarsa o davaya da işlemi koymayı istiyorum.
Doğum günüm Doğum günüm bugün, doğum günüm diyoruz.
Taraf için olumlu mu?
Demiyorum. Anzurus.
Geçtikten sonra şimdi şey konusuna geçiyoruz.
Demiyorum, hayır.
Söylemiştim zaten. Ha, geçebiliriz.
Demiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Hafifletici sebep olması bile görev başındaki doktorların kaçırması meşru kılmıyor. Ve anladığım kadarıyla bu kaçırma olayından sonra
Bakacağım. Teşekkür ederim.
Kaçırmaların tekrar etmesi ve hedef gözeterek tekrar etmesi o olayda bulunan iki tarafında, yani Rıza Bey, yani daha doğrusu Rıza Bey ya şey şüphesi oluşturuyor daha önceden olmaması da Rıza Bey
Karar çıkıyor bir saniye durun.
hedef gözeterek kaçırıyor, soyarak onların onurunu ayakları altına almaya çalışıyor.
Kesin bir konusu olmadan karar mı verecek?
Kısmen bunu tabii bunun bir delili yok.
Ben bilmem ki Destina, anlamam.
Yapan kişinin kimliği bilinmediği için. Ama kısmen bunu doğrulayabiliriz. Kısmen. Ne kadar olduğunu da söyleyemeyeceğim. Ama onların suçu isnat edilemez kendisi ama bu konuda da öyle bir yorumum var. Onun dışında sağlık çalışanını suçun işten alıkoyma suçu sabit ve sağlık çalışanların bu şehirde tek olduğunu varsayarsak, yani Pillbox Hill Hastanesi'nin tek çalıştığını varsayarsak, yapılanın sadece kendilerine değil, şehrin diğer sakinlerinin de yapıldığını kabul edebiliriz bu durumda. Bu durumda ve hafifletici etmenler düşünüldüğünde de bir karar vermem gerekiyor ve Rıza Bey'in de aslında kendini savunma biçimi biraz daha agresif olduğu için bazı şeylerin doğru olduğunu ortaya koyuyor. Ona göre bir karar vereceğim. 15 dakika ara veriyorum. 15 dakika vermeyeyim, 5 dakika ara veriyorum.
Rıza bunların cezasını çek. Niye tekrar bunun üstüne ceza yiyecek?
Uzamasın. Bu arada gelip bir şey söylemek isteyen varsa da davacı ve dava tarafından
Hakim ben gelebilir miyim?
O zaman ona tazminat açsın, o eski cezaları gitsin.
Çok ayrı bir şey sormak istiyorum.
Kim?
Rıza zamanında davayı keşke açsaymış.
Ben
Ben. İsminizi alabilir miyim?
Arda Rüzgar. Ben çok farklı bir soru sorabilir miyim? Özel ama. İzninizle.
Yani bu konuyla alakası yoksa soramazsınız.
Yok, bu konuyla alakalı.
Tamam, sorabilirsiniz.
Erdal abi nereye?
5 dakika ara.
Ay ara.
Hay Allah.
Ha?
Bu saatten sonra buranın Allah'a Yo Cenk, yo
Ne? Oğlum bak Ramazan Ramazan yapmayın şunu. Delirtmeyin beni. Ramazan Ramazan yapmayın Erdal.
Destine nerede yok.
Şaka yaptım şaka.
Günah ya.
Sakin ol abi.
Mahkeme güzel sonuçlansın.
Kayalım abi kayalım. Aman Rani ne yaptın? Aman.
Biz buraya sığacak mıyız ya?
Sikeceğim dalağınızı ya.
Abicim.
Ben arkaya geçiyorum.
Sıkışmayalım abi burada.
Karar açıklanacaksa ayaktadır.
Yani burada da bu şekilde Hastanede her şeyi yapıyorlarmış zaten.
Ya otur amına koyayım ya. Şekil yapma.
Otur agacım otur.
Özür dilerim Tahsin. Pardon.
Ya agacım
Sana demiyorum.
Rıza Bey ilk önce yaptığınız mesleği sorabilir miyim?
Cenk'e.
Agacım ne ya?
Bu mu gerçekten sana garip geldi?
Yaptığım meslek
Önüne geçiyorum, hiçbir şey göremez.
nasıl söylesem.
Bunu çok merak
Sözleşmeli bir işim yok öyle diyeyim.
Söyleyemiyorsunuz. Tamam. Düzenli bir geliriniz var mı?
Var.
Nasıl var?
Var, tamam. Günde ne kadar kazanıyorsunuz?
Var dedi.
Şu çocuğa
250 300.
Aha ceza geliyor, ceza geliyor.
Dolar.
Hı hı.
Rıza'ya.
Polis memurları bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Peki.
Bankasında ne kadar var kontrol edebilir miyiz Rıza Bey?
30 bin dolar.
Çok yok, Çok yok, çok yok.
Aynı zamanda bir aracınız var. Yanlış söylenmedi. O aracı
Aa, hadi bakalım.
Yarım milyon. Taksitlerini ödüyorum hala.
Yarım milyon. Tamam.
31 bin dolar.
Yarım milyonluk araç.
1 bin dolar. Tamam. O 31 bin dolar ne kadar sürede yaptınız Rıza Bey?
2 ay.
Bir hafta falan.
Bir gün. Bir gün boyunca eve girdim.
Rıza Bey size bir soru soracağım ve bu arada dava başlamıştı, söylemeyi unuttum ama Rıza Bey bir soru soracağım. Buna vereceğiniz cevap aslında alacağınız cezanın miktarını değiştirecek. Bir tazminatın. Soruyorum, soruya hazır mısınız?
Evet.
Umut Bey ve Ali hanımefendinin kaçırılmasının anoskopi yapılmasıyla bir ilgisi var mı?
Hayır, anoskopi ile bir ilgisi olsaydı büyük ihtimal tahmin ediyorum ki Şevket Bey kaçırılırdı.
Peki, yani Umut Bey ile Ali hanımefendi buna dair, doğru mu?
Hepsi
Diğerlerini ellemezdim.
Ama Umut Bey'i de kaçırmışsınız.
Umut Bey'i ismi verdiği için kaçırdım sadece.
Geldi Celil.
Tamam. Kararımı açıklıyor musunuz? Hazır mısınız?
Hı hı.
Rıza Bey'in şöyle diyelim. Rıza Bey'in devlet çalışanlarını alıkoyma ve Los Santos halkının geri kalanını güvenliğin tehlikeye düşürmesi suçundan
Bakalım nefes tuttu.
Düşürmedi ya güzel kız ya. Ne demek ya?
4 haftada ödenmek üzere Kaç bölemedim kafamda. 66.000 Bak Silah Hastanesi'ne, 33.000 de çalışanlarına ödemesine 4 ay 4 ay diyorum, 4 hafta içinde ödemesine karar verilmiştir.
100.000 dolar.
Bu kadar.
İtiraz edebiliyor muyum?
İstinat Mahkemesi'ne itiraz edebiliriz.
Anlaşıldı.
Tamam,
Ben böyle adaletin götünden sikeyim.
Aynı şey.
Ne oldu Jack, duvardaki adalet yazısına mı gülüyorsun?
Duvardaki adalet yazısına gülüyorum be abi.
Parti yapabiliriz bence arkadaşlar.
Sikeyim böyle hayat.
Değil mi?
Gel Rıza, doktorlardan çıkartırız parasını.
Adalete.
Chill chill out, chill out.
Durun
Ya bir geçmemiz verin. Çekilin.
Deniz komiserim nasılsınız?
Susma, sustukça.
66.000.
Tam geçin.
Sana gelecek.
Evet.
Talk later.
33.000 de çalışanlara.
Oğlum sus.
Vay be, adamlar hastaneye gidenin götünden sikecek amına koyayım, parasını alacaklar bir de. Vay sizin ben adaletinizi sikeyim.
Paranı ondan sonra hesapla be.
O kadar götümüze emanet ediyoruz. 100.000 dolar ceza be.
Sizin ben adaletinizi sikeyim ya.
Böyle adalet attırayım ya.
Üzülme. Karşı dava aç bence.
Üzülmedim.
Soramazsın.
Karşı dava.